Hoş geldiniz. Transfer inceleme videolarında bugün Joaquin'den bahsetmeye çalışacağız. Trabzonspor'un yeni transferi. Oyuncunun profilini Football Manager sınırları içerisinde değerlendirmeye çalışacağız. yirmi altı yaşındaki savunma oyuncusu, savunma diyorum ama ön libero orta sahada da oyuncuyu görevlendirebiliriz ama tabii ki de daha durağan bir rolde oynaması özellikleri açısından biraz daha makul duruyor. En çok dikkat çekici özelliklerinde hava toplarında belirgin bir hakimiyeti var ve boy bir doksan. Bunun yanı sıra sol ayak çok kuvvetli, sağ ayak orta, yani sol ayağı daha güçlü olması olmasıyla beraber her iki ayağını da kullanabildiğini söyleyebiliriz. Başka göze çarpan böyle genel olarak bir özelliği olduğunu söyleyemeyeceğim. Savunma yönü ağır basan, hava toplarında hakimiyeti olan bir oyuncu. Ee, aslında teknik anlamda çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Teknik on bir, pas on iki ama vizyon on üç. Fena değil. İlk kontrol on üç. Ayağı düzgün ama dribbling becerisi yok. Çok kötü. Yani çok böyle bazı özellikleri dengesiz olarak dağılmış bir oyuncu olduğunu söyleyeceğim. Yani bu tarz oyuncular beni öyle arada bırakıyor ki yani oyuncu için yani ne iyi ne kötü diyebiliyorsunuz. Tam bir böyle şey kaos oyuncusu. Hava topları var. E çok güzel diyorsun. İlk kontrol iyi ama teknik o kadar iyi değil. Markaj, top kapma falan var. Markaj iyi, top kapma iyi. Evet. E işte kararlılık iyi. Çalışkanlık ama düşük. Pozisyon alma çok iyi değil. Soğukkanlılık fena değil. Ön sezi var ama bakıyorsunuz agresiflik yeterli seviyede değil. O yüzden bazı yönleriyle ön plana çıkan ama bazı yönleriyle de bence çok da tercih etmeyeceğimiz bazı özelliklerinden dolayı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ben özellikleri böyle genel baktığımız zaman ön libero'da değerlendirilebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani gizli libero, ön libero, yani belki ön libero olabilir. Defansif orta saha, yani savaşçı olarak biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama hani ön libero tarzı falan bir rolde belki değerlendirebiliriz oyuncu. En azından daha güçlü olduğu yönlerini kullanmaya yönelik bir tercih olur. Fiziksel özelliklerde denge sekiz. E, dengede ayakları yere sağlam basma konusunda bence e, biraz sıkıntısı var bu e, oyuncunun. Yani bir doksanda boyu var aslında, boylu postlu bir adam. Agresiflik on, özel yetenek ve liderlik de düşük ama onların hiçbirisine ihtiyacımız yok. Bitiricilik altı, dribbling beş, e, duran top kullanma becerisi de yok. Tamam, onda da ihtiyaç yok. E, yani driblingin de çok kötü olması, bitiricilik zaten üçüncü bölgede çok varlık gösteremeyecek bir oyuncu olduğunu bize çok net gösteriyor. Hücum bölgesinde özellikle. Yani savunma yönü kuvvetli, hava toplarında hakim ama agresifliği istediğimiz düzeyde olmayan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Ee, İspanya milli takımında hiç forma giymemiş, çok yönlülüğü olan bir oyuncu. Yine sol bekte de kullanılabilecek bir oyuncu ama tabii savunma anlamında kullanılabilecek bir oyuncu. Dribbling yeteneğinin olmayışından dolayı kesinlikle e, yani standart bek savunma e, ya da çakılı bek savunma tarzı bir rolde değerlendirebiliriz Joaquin'i.
Raporlarına göz atalım. Birden fazla mevkide oynuyor. Çoğu Süper Lig takımı için iyi bir oyuncu sayılabilir. Evet, iyi bir oyuncu sayılabilir ama çok güvenemedim ben. İstikrarlı bir oyuncu. Çok yükseğe zıplayabiliyor. İleride biraz da olsa gelişim gösterebilir. Kararlı denebilecek bir karaktere sahip ve hava topları iyiymiş. Önemli maçları sevmiyor. Burada milli takımda forma giymemiş ve arkadaş grubundan bahsediyor. Kişilik azimli sayılır. Kararlılık da on beş. Eğer profesyonellik falan değilse böyle genç arkadaşlara mentörlükte yaptırabileceğimiz bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Oyun karakteristiği yokmuş. Geçmişe bakalım. Almeria kulübü ile birlikte kariyerine başlamış. Daha sonra Valladolid'e transfer olmuş. dört sezon Valladolid macerasından ya da beş sezon, evet bu sezonda var. Trabzonspor'un yolunu tutmuş. Bu sene de Trabzonspor'da otuz dokuz maçta on birde başlamış. sekiz maça sonradan girmiş. bir gol altı asistlik performans sergilemiş. bir seksen iki gol beklentisi, altı yirmi dört asist beklentisi varmış. Duran top kullanımının çok yetersiz olduğunu biliyoruz. O yüzden akan oyunda e, asist yapma konusunda iyiydi ya da işte duran toplarda indirdi, arkadaki arkadaşları vurdu. Bu çeşit, bu şekilde asistler yapmış olabilir. Şunu göstermek istiyorum. E, bir maçta Giresun'a karşı stoper oynatılmış, pasör stoper. Bir maçta Galatasaray'a karşı orta sahada e, Dinamo olarak oynatılmış, yetmiş dokuzda oyuna girmiş. Bir başka maçta Fenerbahçe maçında ön libero olarak oynatılmış. Yani çok yönlülüğü de olan bir oyuncu. Çok çeşitliliği olan bir oyuncu ve e, belki de bütün maçlarda böyle e, çok yönlülüğü kullanıldı. altı seksen ortalama puan almış. Şurada gizli özelliklerine de bir göz atalım. yüz yirmi dokuz mevcut yeteneği, yüz otuz sekiz potansiyel yeteneği varmış. Bu arada yüz otuz sekiz potansiyel yeteneğe ulaşsaydı var ya, iyi bir oyuncu olurdu bence. Yani zihinsel özellikleri biraz daha yükselse çok daha net bir oyuncu olurdu. Uyum on dört. E, hırs, aidiyet duygusu, baskıya dayanıklılık bunlar biraz düşük. Yani sınırda diyelim. Huy on üç, tartışma iki. Yani karakter olarak size hiç problem çıkaracak bir oyuncu değil. Yani neden beni oynatmıyorsunuz vesaire gibi şeylerde sıkıntı yapmaz. Süreklilik on beş, bu gayet iyi. Önemli maç formu çok kötü üç. Sakatlanma eğilimi dokuz, biraz yüksek sayılabilir. Profesyonellik on iki. Yani profesyonellik, yani iş ahlakı konusunda da size çok sıkıntı çıkartacak bir oyuncu değil. E, kararlılığı da var. Takım oyunu e, burada on iki, çalışkanlık on bir. Hani biraz daha bunlar yüksek olsa, mücadele gücü yüksek, en azından böyle bir oyuncu derdik ama e, Joaquin açıkçası şunu söyleyeyim. E, yani savunma yönü evet iyi ama orada da agresiflik düşük olduğu için ben Joaquin tarzı bir oyuncu Trabzonspor kariyeri yaparken kadroma katmazdım. Son olarak oyuncu performansına göz atalım. Savunma defanslar e, karşılaştırması var burada.
Topa müdahale denemesi konusunda Joaquin uzak ara önde. Başarılı topa müdahale oranında da bir adım daha önde. Çok fazla olmasa da şut engellemede gerçekten oldukça fark yaratmış. Bu savunma oyuncuları stoperlerle alakalı. Hava topu kazanma oranı epey düşük. Tabii bu ön libero'da da oynadı, orta sahada da oynadı, savunmada da oynadı. O yüzden bu kıyaslarda biraz düşük olması normal olabilir hava toplarında. Çünkü stoperlerin hava topuna çıktığı kadar bir orta saha oyuncusu belki çıkmıyordur. Pas arası konusunda biraz geride kalmış, uzaklaştırmada geride ama dediğim gibi bu da oyuncuyu çok net bir şekilde izleyip takip edebileceğimiz durumda değil. Çünkü çok yönlülüğü olan ve gerçekten hocasının da bu çok yönlülüğünü kullandığını gördük az önce. Oyuncuyla alakalı sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. E, açıkçası Football Manager'da kadroya katmayacağım bir oyuncu. Ama dediğim gibi yani verim de alınabilir mi? Çok arada arada özelliklere sahip bir oyuncu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.